Selamlar evlat, güzel bir videoyla karşındayım. MSÜ'de ve TYT'de kimya bilimiyle ilgili ÖSYM son 6 sınavda ne sordu, neler soruyor onları analiz edeceğiz. Küçük hatırlatma yapıp sorular parçalayacağız. Kime hitap ediyor bu video? Dilcisi, eşit ağırlıkçısı, sayısalcısı, sözelcisi fark etmez. Bu soruyu herkes yapabilir. Hadi başlayalım evlat. Evet cancağızım, son 6 yılda ÖSYM kimya bilimi ile ilgili kimya disiplinlerinden tam tamına 3 adet soru sormuş. TYT'de baktığımız zaman kimyanın alt dallarından 1 adet soru sormuş. MSÜ'de element sembollerinden 1 adet, laboratuvar malzemelerinden 1 adet, uyarı işaretlerinden de 1 adet soru sormuş evlat. Yani MSÜ kimyanın alt dallarına ağırlık veriyor. Diğerleri de sembol, laboratuvar ve uyarı işaretleriyle devam ediyor. TYT'de baktığımız zaman kimyanın sembolik dilinden 3 adet soru sorulurken uyarı işaretleri ve laboratuvar malzemelerinden yine birer tane soru karşımıza çıkmış evlat. O zaman biz kimyanın alt dallarını bilmeliyiz. Gelirse soru TYT'de de MSÜ'de de parçalamalıyız evlat. Bakalım nedir bu kimyanın alt dalları? Dalları neler? Birincisi organik kimya, temel olarak karbonu referans alıyor. Karbon içeren bileşiklerin fiziğini, kimyasını şamarlıyor. Karbon esaslı bileşiklerin tepkimesiyle ilgileniyor evlat. Proteinler, karbonhidratlar, yağlar biliyorsun doğal organik bileşikler. Yine plastikler, patlayıcılar, boyalar da yapay organik bileşikler kuzum. Anorganik dediğimizde ise genel olarak karbon elementi içermeyen asitlerin, bazların, tuzların fiziğini, kimyasını inceliyor. Ve bu da genel olarak nedir? Tuz ruhu, sodyum klorür, su gibi kimyasal maddelerle ilgileniyor. Biyokimya dediğimizde biyoloji ile kimyanın kesişimi gibi düşün güzel insan. Nedir? Canlı organizmada meydana gelen kimyasal olayları biyokimya parçalıyor. Örneğin Aziz Sancar'ın evlat hasar görmüş DNA ile ilgili yaptığı çalışma biyokimyanın çalışma alanına giriyor ve ÖSYM sorusu olarak karşımıza çıkıyor kuzum.
Fiziko-kimya ise bir reaksiyonun nasıl gerçekleştiğini, ona eşlik eden enerjiyi ve bu enerjinin artışını azalışını, olayın nasıl meydana geldiğini fiziksel olarak irdeliyor diye biliriz. Örnek olarak da kimyadan, kimyasal maddeden elektrik enerjisi üretimi verilebilir. Analitik kimya, ÖSYM'nin en çok sevdiği biyokimya ile analitik kimya evlat. Nedir? Bir kimyasal madde içerisinde ne var? Ne var kardeşim? Su mu var, tuz mu var, oralet mi var? Bu bir de ne kadar var? Hani bir şişe su içiyorsun, içine baktığın zaman içindekilere diyor ki şu kadar kalsiyum, şu kadar sodyum, şu kadar klor diyor ya. İşte onun hesaplamasını analitik kimyacı, analitik kimya yapıyor. Polimer kimyası dediğimizde en küçük yapı birimi monomer olan moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan büyük moleküllere biz polimer diyoruz. Nişasta, protein, DNA doğal polimerlerken teflon, PVC, PET nedir evlat? Yapay polimerler olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım ne tür sorularla karşılaşacağız. Güzel insan, Afyon'da diyor bir fabrika çalışan kimyager maden suyunun analizinde dikkat minerallerin cinsini ve miktarını belirliyor. Yani ne ne kadar sorusuna cevap arıyor evlat. Ne olacaktır? Analitik kimya parçaladım. Geldik canlıların yapısında bulunan kimyasal maddeleri ve bu maddelerin reaksiyonu, canlı kimyası, canlıda meydana gelen olay biyokimya olarak patlatacaksın evlat. Nokta nokta karbon kökenli bileşiklerin, karbon temelli bileşiklerin ne diyeceğim ona da organik kimya deyip Adana'ya yapıştıracağım cevabımı. Plastik fabrikasında çalışan bir kimyagerdir. Plastik ne evlat? Pet şişe, PVC bunlar nedir? Polimer kimyasının çalışma alanına girecektir. Tıbbi bir laboratuvarda kan ve idrar analizi yapıyor. Dikkat! Analiz yapıyorsa kanda ne var, ne kadar var sorusuna mı cevap arıyor? O zaman kuzum yine ne olacaktır? Analitik kimya olacaktır. Yapıştıracaksın Adana'ya. Bir başka sorumuzda bir pil fabrikasında çalışmakta olan kimya mühendisi Ayşe kardeşimiz ürettiği pillerin kapasitesini arttırmak, anlık akım şiddetini, pilin çalışabilecek sıcaklık aralığını genişletmek için çalışma yapmaktadır. Kuzum, bu reaksiyonda bir enerji üretimi var ve bu enerjinin sıcaklık aralığı diyor. Yani evlat, enerji ile madde arasındaki ilişkiyi, fiziko-kimyayı parçalıyor Ayşe kardeşimiz. O zaman cevabım C seçeneği geldi.
Bir sonraki sorumda sıcaklık, basınç değişimi gibi, derişim gibi faktörlerin kimyasal tepkimelere olan etkisini dedik ya, bir tepkime nasıl gerçekleşiyor? Hangi şartlarda? Nedir evladım bunun cevabı? Fizikokimya. Endüstride kullanılan organik anorganik maddelerin üretimi, endüstri, sanayi evlat, Adana gitti. Organik olmayanları inceliyorsa anorganik kimyadır. Bu da gitti evlat. Karbon temelli inceliyorsa organik kimyadır. Polimer kimyası örneklemlerde yok. Cevabım Denizli gelir. Evet kuzum, kimyanın alt dallarıyla ilgili sorular parçaladık. Umarım senin için güzel bir hatırlatma olmuştur. Kimyanın sembolik diline geldiğimizde element sembolleri ve bileşik formüllerimiz var. Kuzum benim, bunları tek tek sana hatırlatacak değilim. PDF olarak bırakacağım videonun altına, güzel bir tekrar et. Ama Türkçe karşılığı, Türkçe sembolüyle adı birbiriyle uyuşmayan elementlere dikkat edersen güzel olacaktır. Canımın içi, azot A ile değil N ile gösteriliyor. Sodyum SO ile değil Na ile gösteriliyor. Magnezyum, alüminyum, silisyumda bir problem yok. Fosfora dikkat, F ile değil P ile. Kükürde dikkat, K ile bir alakası yok. S ile. Klor, argon, geldim yine dikkat etmen gereken potasyum ki ÖSYM bunu sıkça soruyor evlat. Kalsiyum Ca, bir de yaygın elementlerim var benim. Krom, manganım, kobaltım. Bunları da güzel bir tekrar edersen senin için güzel olacaktır. Bir de bileşiklere baktığımız zaman evlat, sodyum klorürüm yemek tuzum, sodyum bikarbonatım yemek sodası, sodyum karbonat çamaşır sodası, sodyum hipoklorit de çamaşır suyu olarak karşımıza çıkıyor. Soruluyor da soruluyor evlat. Cabbarlı olan bileşikler cabbar oksit, sönmemiş kireç, cabbar hidroksit, sönmüş kireçken kalsiyum karbonat kireç taşı evladım, kalsiyum hipoklorit kireç kaymağı, kalsiyum sülfat da alçı taşı olarak karşımıza çıkmakta. Yine asitlerden hidrojen klorür tuz ruhu, hidrojen nitrat, nitrik asit kezzap, HCO3 karınca asidi olarak karşımıza çıkıyor. Amonyak da evladım azot trihidrür olarak bilmemiz gereken bileşiklerden. Başka CH3COOH nedir evladım? Sirke ruhu olarak bileceğiz. H2SO4 de akü asidi olarak bildiğimiz zat yağı olarak bunları şamarlarsak sınavda gelen soruyu rahatlıkla tokatlarız. Bakalım kimyanın sembolik dilinden neler çıkacak karşıma.
Canımın içi hangisi diyor ki bize yukarıda verilmemiştir diyor. Çamaşır sodasına sodyum karbonat dedik, yani A şıkkı. Sirke asidini listemizde yoktu, hatırlattık. Nah bu dedik, bu da gitti. Sönmemiş kirece cabbar oksit, amonyağı da NH3 olarak hatırlattık. Dolayısıyla bu ve bu gitti. Edirne kaldı. O ne? Sodyum bikarbonat, yemek sodası. Azot dediğin adam N, karbon dediğin adam C, hidrojen dediğin adam H, kalsiyum, cabbar, oksijen O, sodyum da Na. Amonyak NH3 yani azot ve hidrojenden, tuz ruhu hidrojen klorür kuzum ki burada klor yok, yapıştır. Su ne? Dihidrojen monoksit yani hidrojen ve oksijen var. Sönmüş kireç cabbar hidroksitli yani bunlar da var. Yemek sodasıysa canım kuzum benim sodyum bikarbonattı. Sodyumun, hidrojenin, oksijenin var. Bu da nedir? Doğrudur. Bir diğer evlat uyarı işaretleri MSÜ'de de TYT'de de soruluyor. Radyasyonu bil. Tahriş edici ünlem işareti, kuru kafa, zehirli, toksik evlat. Ağacı kuruttum, balığı öldürdüm, çevreye zarar verdim. Bom çat küt pat, patlayıcı. Eli aşındırdım, yüzeyi aşındırdım, aşındırıcı evlat. Bu şekilde bir zıkkım görürsen sıkıştırılmış gaz. Alev görüyorsun, saçı başı dağılmış yanıcı. Göbeğinde ortasında oksijen varsa bu da yakıcı evladım. Gelsin sorular. Evet, radyoaktifi herhalde hastanelerden görmüşsündür, tanımışsındır. Göbekte oksijen var evlat, bu yanıcı değil yakıcı olacak. Bu saçı başı dağılan da yakıcı değil yanıcı olacak. Yanlış olan soruluyor bana. Cevabım 2 ve 3 gelecek. Hangisi yanlış verilmiştir diye soruyor bana. Korozif dedik aşındırıcı, zehirli dedik toksik, bamküt patlayıcı, tahriş edici diyor. Ağacı kurutup balığı öldürdük, çevreye yararlı diyor. Zararlı olacak evlat, dikkat etmek gerekiyor. Bir sonraki sorumuza baktığımızda ne çıkıyor karşımıza? Bir kimyasal madde ile ilgili bilgiler veriliyor. ÖSYM bu tarz soruyor tam olarak. Diyor ki doğaya bıraktığında zararlı etkileri yıllarca sürüyor. Dikkat! Doğrudan çevreye bırakılmamalı ve lavaboya dökülmemelidir diyor. Kardeşim doğa diyor, çevre diyor, atma diyor, çevreye zararlı diyor. Neresi? Edirne olmalı cevap.
Evet, başka bir soru. X maddesi çevresine göz ile görülmeyen zararlı ışınlar yayıyorsa bu radyoaktif demektir. Y maddesi tutuşma sıcaklığı düşük, kolay alev alabiliyor, zor söndürülüyorsa saçı başı dağılmış yanıcı bir maddedir. Z maddesi kıvılcım, sürtünme, alev, vurma veya çarpmada hızlıca patlıyorsa bom diyeceksin, patlayıcı Adana. Q maddesi ağız, deri, solunum yoluyla vücuda alındığında zehirliyormuş, toksikmiş, öbür tarafa götürülmüş, kuru kafa diyeceksin. Arkadaşım burada oksitleyici, yakıcı yok. Evet, bir diğer bu bölümden gelen soru laboratuvar malzemeleri. Bu dümdük kalem gibi olan deney tüpüm. Bu da neyim evlat? Nah burada olduğu gibi pipet. Sıvı sıvı nedir? Heterojen karışımları yoğunluk farkıyla ayırmayı ayırma hunisiyle yapıyorum. Asit baz reaksiyonlarını titrasyonda büret kullanıyorum. Erlenmeyer'im, Beyer, glasım, spatulam, hunim, cam balonum, deney tüpüm, ispirto ocağım, dereceli bir nedir silindir olan mezürüm, en son olarak da balon jojem karşıma çıkıyor. Bunları tekrar edecek, sınava bomba gibi girecek bir neti cebine koyacaksın. Gelsin örnek. Diyor ki düzenekte hangisi yok diyor güzel insan. Şimdi ne yap, burada cam balonu görüyorsun, anlatmaya gerek yok. Şu ne? Termometre, o da var. Erlenmeyer dediğimiz toplama kabı burada. Sac ayağı dediğimiz şu nedir? Cam balonu oturttuğumuz sistem. Balon joje yok evlat. Balon joje ile cam balon arasındaki fark şu. Balon jojede derece var, ölçüm var, üzerinde yazıların var. 1 litrelik, yarım litrelik vesaire hacim ölçebiliyorsun. Bu arada bu düzeneğimin adı da nedir evlat? Basit damıtma düzeneğidir. Katı sıvı homojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Evet, çok hassas ve az miktarda sıvı hacimlerin ölçümünde, sıvı maddelerin istenilen ölçüden bir kaptan diğerine aktarılmasında cam malzemeler nedir diyor? Pipet. Azıcık alacaksın böyle damlalık gibi. Sıvı sıvı heterojenleri kontrollü bir şekilde ayrılması ayırma hunisi konuştuk. Bu ifademde nedir? Doğrudur. Çözelti hazırlama, ısıtma, kaynatma işlemleri ve geri soğutucuya takılıp çeşitli deney düzeneklerinin hazırlanmasında kullanılan cam malzeme nedir evlat? Cam balondur. Az önceki örneğimizde vardı. Cevabım Edirne gelecektir.
Evet, nedir diyor? Derecelendirilmiştir diyor. Deney tüpünde derecelendirme yok evlat. Dümdük kalem gibi cam boru. Yetti. Pipet de var. Niye var? Ne kadar aldığını görebilmek için var evlat. Büret de var. Asit baz deneyi yapıyorsun. Titrasyonda ne kadar hacim harcadığını tespit etmek için kullanıyor. Denizli'ye basıyorsun cevabı. Evet. Karşımızda iki adet sıvının karışmadığını, bunların emisyon olduğunu görüyorsun kuzum. Yoğunluğu büyük olan Y dediğim aşağıda, X dediğim yukarıda şeklinde yorum yaparsam bunun adı ayırma hunisidir. Sıvı sıvı homojen değil kuzum. Heterojen karışımları ayırmak için kullanırsın. İçine konulan sıvıların yoğunluğu küçük olan, yani X'ten bahsediyor. Karışımda ilk önce ayrılır diyor. Üste kalan değil, aşağıda olan ilk önce ayrılır. Bu da nedir? Yanlıştır. Cevabım Adana gelir evlat. Bu son sorumdu. MSÜ ve TYT için güzel bir tekrar videosu oldu. Hatırlatma videosu oldu. PDF'sini kuzum benim videonun altına bırakacağım. Umarım faydalı olur. Umarım sana artı bir net kazandırır. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rast gelsin evlat. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. İşin rastgele.